Değerli izleyenler, Blocker'la karşınızdayız. Kripto piyasalarındaki anlık görünümü ekrana getireceğiz ve ardından konuğumuza döneceğiz. Bitcoin cephesinde %1.98'lik geri çekilmeyi takip ediyoruz. 110 bin doların üzerinde fiyatlanıyor. Ancak Fed'in faiz kararı sonrasında burada 110 bin doların altına özellikle inen bir fiyatlamayı takip etmiştik. An itibariyle de değer kaybının devam ettiğini ifade edebiliriz. Ethereum cephesinde 3935 dolar seviyesini takip ediyoruz. Negatif bir fiyatlama var. Ripple ve Dogecoin cephesinde de düşüş ekranlarınıza yansıyor. Şimdi önümüzdeki sürece ilişkin, özellikle yılın son iki ayına ilişkin ne bekleniyor? Hemen detayları almak üzere de konuğumuza döneceğiz. Blockchain ve Kripto Para Akademi kurucusu Devrim Danyal bizlere eşlik ediyor. Devrim Bey merhaba, hoş geldiniz yayına.
Sevgili Şafak Hanım merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Fed'in faiz kararı öncesi, daha doğrusu öncesindeki tepki ve sonrasında oluşan tepkiyi nasıl yorumluyorsunuz? Ne bekliyorsunuz yılın son iki ayında kripto piyasasında?
Daha önceki sohbetlerimizde de belirtmiş olduğumuz gibi bunun fiyatlanması daha önce gerçekleşmişti. Özellikle Trump'ın Xi ile yapacağı, Çin lideriyle yapacağı görüşmeye odaklanmıştı herkes. Bu süreçte de bu sabah olumlu geçtiğine dair haberler sizin tarafınızdan da veriliyor. Şimdi bunun gelişmelerini görmeye başlayacağız. O yüzden <clears throat> başta belirtmiş olduğunuz gibi 110 bin dolar seviyesinin altına inmişken şu anda 111 bin sınırını zorlar pozisyonda görünüyor. Toplam hacme, toplam değere baktığımız zaman 4.2 trilyon dolardan şu anda 3.7 trilyon dolara, yani 500 milyarlık bir eksiyle ilerler pozisyondayız. Bu süreç bugüne kadar hep özellikle üzerine basarak söylediğimiz 2013'ten bugüne kadar sadece 2 ay negatif vermiş olan, 2 sene negatif vermiş olan bir Ekim ayı performansı için pek memnun edici gelmedi tabii tüm kripto varlık yatırımcılarına. Burada October olarak nitelendirdiğimiz şeyde birazcık zedelenme görüyoruz ama Kasım ayına baktığımız zaman Kasım ayı da Ekim'den aşağı kalır değil. Özellikle son 2 aya değinecek olursak Kasım ve Aralık aylarında gene ciddi şekilde bir hareketli piyasa hep 2013'ten bugüne kadar gelmiş. Hatta elimizdeki istatistiklere bakacak olursak 2013-2025 arasında Ekim ayı %20.30'luk bir kazançla kapanmışken ortalama olarak Kasım ayının %46.02 ile kapandığını görüyoruz ama burada hemen bir not düşmekte fayda var. 2013'ün Kasım ayında, yani bu istatistik tutulmaya başladığında ilk Kasım ayında %449'luk bir yükseliş bu oranı bozuyor diyebiliriz. ETF ve fon tarafına baktığımız zaman da geçtiğimiz hafta ciddi anlamda bir çıkış vardı. Ama şu anda ilk iki gün, yani pazartesi ve salı günü 730 milyonluk bir giriş varken dün itibariyle 552 milyonluk bir çıkışla birlikte şu anda 180 artı 180 milyonda devam eder pozisyondayız.
Evet.
Fon da benzer şekilde devam ediyor. Bakalım Kasım ayında neler göreceğiz sevgili Şafak.
Takip edeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz Devrim Danyal aktardıklarınız için.
Değerli izleyenler, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Şimdilik veda ediyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşçakalın.